Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Ee, şu anda aslında hiçbir şekilde video başlatmayı düşünmüyordum. Ee, işten çıktım. Hemen bizim dükkanın arka tarafında böyle çok güzel bir nehir var. Ee, oraya geldim. Hava çünkü güzel. Artık son böyle sıcak günler değerlendirmek istedim. Çıktım, şöyle kahvemi aldım. Şurada kahvem. Ee, dedim eve gitmeden önce şurada bir kahvemi içeyim. Biraz huzur bulayım. Ondan sonra da eve geçeceğim. Saat şu anda yedi civarları. Ee, şu manzarayı görünce de dedim ki neden bir vlog başlatmayayım akşamdan. Yarın devam edeceğim tabii ki de. Çünkü bugün artık hiçbir şey yapmayacağım. Eve gidip duş alıp dinlenip yatacağım. Şöyle çok güzel bir yer bakın. Böyle ağaçlar. İnsanlar e, jet ski yapıyorlar. Şurada üç tane kano yapan gençler var. dört, üç, dört tane hatta. Mesela şurada bir kişi kanosunun üstünde oturmuş. Bilmiyorum kitap mı okuyor. Bayağıdır orada öyle duruyor yani. Şurada bir tanesi ileride, bilmiyorum siz herhalde görmüyorsunuz. Ayakta kano yapıyor. İleride jet ski yapanlar. Şurada bir adam e, balık tutuyor. Böyle şu an su çok güzel görünüyor. Her ne kadar mavi renkte olmasa da yine de su bence insana huzur veriyor. Şöyle burayı size göstermek istedim. Ee, ardından da artık bu videoya yarın devam edeceğim. Yarın arkadaşım e, Nur var bir tane. Onun ablasının evine gideceğiz. Beni brunch'a davet ettiler. Oraya gideceğim. E, o da yeni ev almış. Hem de yeni evini bir ziyaret edeyim istedim. O yüzden yarın devam edeceğim. E, artık sabah görüşmek üzere arkadaşlar.
When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it. Oh, we don't need no more. Oh, even in the hard times, you and I can weather any storm. Before sleep, Hear the crickets, see the moon. Side by side and through and through. No limit to what we can do.
Günaydın. İkinci günden yeniden selam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben uyandım, hazırlandım, süslendim, püslendim ve arkadaşıma kahvaltıya gidiyorum. Bu hafta bayağı bir yoğun çalıştım. Ee, bugün artık dinlenme günü, keyif günü. Ama hava da güzel olsaydı çok daha keyifli olacaktım. Hava yağmurlu, şu anda on dört buçuk dereceyi gösteriyor. Ee, güzel olsaydı en azından e, bahçelerinde falan otururduk, daha keyifli olurdu. Ama bulutlu, sabah biraz yağmış, her taraf ıslaktı. Bakalım belki öğleden sonra açar diye umut ediyoruz. Şimdi gidiyorum. Ee, karnım da çok acıktı. Saat on bir, on bire beş var. on birde gelirim demiştim. Gidiyoruz bakalım ee, nasıl bir gün bizi bekliyor. Bu arada pazartesi günü, yani beş Eylül Arce'nin doğum günü. Bugün günlerden pazar, yani yarın kızımın doğum günü. E, fakat o okula gittiği için e, dün akşam kutladı, arkadaşlarıyla eğlenmeye gittiler. Bayağı geç geldi yani. E, biz de ailece salı günü kutlayacağız. Çünkü pazartesi günü burada e, işçi bayramı. O yüzden genelde yoğun oluyoruz ve hepimiz çalışacağız. Ondan dolayı salı gününe erteledik Arce'nin doğum günü kutlamasını. Ee, çok heyecanlıyım. İlk defa bir Kore rest- restoranına gideceğiz. Hep merak ediyordum. Ee, bir türlü fırsat olmadı ama bu sefer Arjin doğum günü için oraya rezervasyon yapacağım. Dün araştırdım. üç dört tane yer buldum. Ee, işte resimlerine falan baktım. E, review'larına baktım. Bir tanesine karar verdim. Bugün arayacağım. Rezervasyon yapacağım. Ee, işte ben, Arjin, Arda ve Damla gideceğiz. Güven yok biliyorsunuz. O yüzden e, heyecanla bekliyorum. Size tabii ki de çekeceğim. Böyle kendin pişir kendin ye gibi bir şey. Restoranda böyle barbeküler var masalarda. Orada etlerinizi falan pişirip yiyorsunuz. Ee, heyecanlıyım. Sabırsızlıkla salı gününün gelmesini bekliyorum. Bakalım neler göreceğiz. Beğenecek miyiz, beğenmeyecek miyiz? Hep birlikte test edeceğiz.
Piles of leaves and back to barbecuing in a toque because I refuse to put the grill away.
You don't have to go to school to like this deal. Get a Videotron mobile plan.
Motorlu bir sürücü geçti. Şimdi yanımdan da aklıma geldi. Türkiye'de acayip derecede motor kullanıyorlar. Motor kullananların sayısı çok fazla ve resmen trafiği ele geçirmişler. Sağdan, soldan, yandan, incecik yerlerden böyle e, zikzak yapıp geçiyorlar. Her an bir bakıyorsunuz jet gibi yanınızdan aynaya sıyırarak geçiyor falan. Çok korkuyordum motorculardan.
Ee, acayip ya, çok tuhaf yani. Burada arkadaşlar motor, motorcu yani tamamen bir araba gibi hareket etmek zorunda. Sırasını bekleyecek. Aynı yani araba sürüyormuşsunuz gibi böyle aralardan geçeyim, işte oradan buradan geçeyim falan gibi bir şey yok. Cezaları çok büyük. Normal araba gibi şey, trafik durduğunda o da durmak zorunda, hareket ettiğinde de hareket eder. Ee, o yüzden trafik burada muhteşem arkadaşlar. Sanırım geldim. Ev burası diye umut ediyorum. G P S'e koymuştum zaten. Bence burası. Garajları da açık. Nur, hoş geldin.
Dışarıya mı gidiyoruz? Ne çekiyorsun?
Seni çekiyorum yine. <laughs>
Canım dur açayım ben sana göstereyim dur.
Aç hadi bir göster, bir göster şöyle.
Dur bir dakika dur. Böyle secret.
Bu da Arjin Hanım, Zülfiye.
Secret.
Hoş geldiniz kızlar. <laughs> Wow, sigara böreklerimiz de gelmiş sıcak sıcak.
Uuu, sıcak sıcak.
Gelin öpeyim sizi, gel. Vallahi kahvaltı burada hazır. Hemen balkona taşıyacağız, terasta. Yiyeceğiz hep birlikte. Şurada çok güzel kızartılmış domates değil mi bunlar?
Yam yam.
Yağda kızartıldı. Yağda mıydı? Konuş.
Zeytinyağında. Hı hı.
Sesini duyabiliriz, sorun değil. <laughs> Ama çok tatlı.
Zeytinyağında güzel.
Çok güzel olmuş vallahi.
Canım başka bir hırka var mı acaba ya? Burası birazcık serin geldi bana.
Ay ne benim şeyim ne?
Bana biraz serin geldi.
Ha, terlik mi istiyorsun ne?
O ben onu giyeceğim ha.
Okey. Ay çok tatlı. Burası kış bahçesi resmen. Türkiye'de kış bahçesi diyorlar ya.
Evet canım ya.
Aynen öyle vallahi. Şurada çiçekler. Kabak. Vallahi çok güzel. Sağlıkla oturun. Tabi burada daha işleri varmış, yapacaklar. Canım bu arkadaki şeyler ne? Şunlar ne Arjin?
Arkada
Şu.
he, bir sürü ağaç vardı, onları kestiler. Sonra da mulch yaptırdılar.
Aa.
Mulch döktüler yere.
Çok seviyor canım bahçe işini.
Ay bu ne kız? Ne güzel yapmış. Renge bak.
<laughs> Bu da Alex'in tarifi.
Ha?
Bakalım nasılmış.
Ha.
Evet.
Galiba size bir kere yemiştim.
No, ben no. Başka yerde yemişimdir.
Yememiş miydim? Emin misin hayatım? Bir kahvaltıya gelmiştik, Alex hazırlamıştı.
Ama bunu ben ilk defa yapıyorum ya.
Ha, okey o zaman. Olabilir. Ya da hazır mı almıştın? Yani yemiştim siz öyle bir şey. No?
Başka bir şey yapmışımdır ben.
Nerede bu? Ay kedileri çok tatlı. <gasps> Çok küçük. Kaç aylık bu?
Oldu mu? İki aylık oldu galiba.
Oo, yerim ben seni. Sen dışarıya mı çıkmak istiyorsun? Ay ay kız çok hareketli bu ya. <laughs> Bak üstüme gelecek resmen. Şşt, Luna, Luna, Luna.
Biz bize verdiler. Ama Alex çok güzel bir şeyler yapıyor.
Kediler kokmuyor mu hiç?
Yok.
Kediler hiç kokmuyor.
Allah Allah.
Güzel kokuyorlar hem de.
Çok temizler.
Şşt, Luna.
Yani bizimkisi çok güzel kokuyor.
Artı bir şey öğretmek zorunda değilsin bunlara canım.
Hem de temizlemiyor. Onlar kendi işini yapıyor.
Bakayım bir kaldırsana şeyinizi bir göreyim.
Çok akıllılar.
Puzzle'ınızı. Luna da üstüne oturdu. <laughs>
<laughs>
Wow, bayağı ilerlemişsiniz. Dur bakayım kızım.
Hı.
Canım bunlar bitirmiş.
Oo.
Arjin azotu çalışmışlar bayağı.
Wow. O zaman bu şeyler kalmış sadece kahverengiler.
Hı.
En zor kısmı canım.
En zor zaten.
Evet, hepsi şekil yok.
Şekil yok çünkü ortada.
Hepsi aynı renk resmen. Yuh. Şşt.
Vallahi nasıl olacak bilmiyorum.
Kızım. Kızım. <laughs> Bebek daha.
Sana da bir tane lazım.
Bebek bebek. Ne, kedi mi? Ha?
Bilmem, kedi eğlence işte. Ama çocuklara eğlence ya.
Kediler çok tatlı ya.
Yok ya, boş ver, çocuklar artık büyük. Hadi puzzle yap biraz, hadi. Hadi.
Come on, come on, come on.
Pişt.
Ah.
Luna.
Ah.
Luna. Suratını yerim senin.
Oo, vallahi buldum. Hmm.
Sen bayağı iyi gittin Nur.
Şuraya bir piece lazım canım.
Wow.
Şuraya bir parça lazım. Şuraya. Oo, bir tane parça vardı. Hep dışarıya doğru şeyleri olan. Bir tane vardı ondan.
O bundadır hani. Bak burası.
Nasıl? Dört tarafı da mı dışarıya doğru olacak?
Aha, şu galiba. Bundan başka bir tane daha var mı?
Vardır, onun içindedir.
Bundan bir tane daha lazım.
Oldu mu?
Yok, bu buraya, bu buraya küçük geldi.
Olmadı. Aa buldum, al.
Bundan bir tane lazım.
Al.
Daha büyüğünü.
Rahatsız mı ettik seni hanımefendi?
Süpersin.
Rahatsız mı oldun sen? O da mı olmadı?
Hadi ama. Bilmiyorum. Bir türlü çeviriyorum, çeviriyorum.
Ay tamam dur, şunu alacağım.
Var mı başka?
<laughs> Var. <laughs> Vermiyor.
Yaramaz seni.
Şşt, ne oldu? Aramız bozuldu mu? Ya ne kadar küçük suratın var senin ya.
Başka var mı? Niye olmadı ya?
Var, hanımefendinin altında, kalkarsa alırız.
Bunlardan. Yani bunlardan çok mu varmış orada?
Bak bak bak.
Bir bakayım ne varmış burada. No.
Yokmuş.
Vallahi yok. Ama üç tarafı çıkık da olabilir.
Hop.
Gelemezsin. Ha, vallahi yakaladı. <laughs> Yakaladı.
Şşt, Luna, Luna. Luna.
Bunda filtre kahve ister misin?
Yok canım. Teşekkür ederim. Türk kahvesi yetti bana. Sağ ol.
Yok.
Şşt.
Oh, I can make it. No problem. No Türk kahve.
Luna, Luna, Luna.
Canım bunlar.
Ah. Surata bak. Ay nereye çıktı? İnanmıyorum. <laughs>
Oh wow. E sonra?
Şuna bak.
Sonra ne yapıyor?
Sonra diyor beni al buradan diyor.
Şuradan oraya çıktı.
Orada takılı mı kalıyor, iniyor mu?
Takılı kaldı. Şimdi oradan geçiş var sanıyor, tamam mı?
İner de ama almak lazım ayrı yani.
İnecek. Ay Ercin düşer. <laughs> Sen ne beceriklisin, daha iki aylık.
Ama tırnakların hala orada sıkıştı ya.
Evet. Nur'dan şöyle acil bir çıkış yapmış gibi oldum. Ee, şimdi Stokes mağazasına geldim. Biraz tabak çanak bakalım. Ne zamandır bakmıyorum. Krizim tuttu. Ops. Bakın waffle makineleri bir tane, bir kişilik. otuz dokuz dolara düşmüş. Şu aklıma geldi. Aslında güvenli anneme gönderecektim ama unuttum. Çünkü annem vişne reçeli yapıyor, her zaman da eliyle çıkarıyor. Bu çok güzel bir aparat. Böyle şuraya koyuyorsunuz vişneyi ve, e, çekirdeğini rahatlıkla çıkarıyorsunuz. Şimdi aklıma gelmişken bir tane alayım, bir dahaki sefere götürürüm artık. Fiyatı da on sekiz doksan dokuz. Şöyle bir şey. Stocks'tan çıktım. Şimdi Spor Expert'e geldim. Şunu gördüm. Bakar mısınız? Çift kişilik sandalye. Çok güzel. Fiyatı da seksen dokuz dolar. İndirimler varmış. Sözde bir bakacağım. Aslında bir tane kapşonlu bakıyorum ama önü fermuarlı olacak. Genelde de hep fermuarsızlar var.
Bulursam çok sevineceğim yani. Nike'da da bakın hep normal kapşonlu. Hiç insan fermuarlı yapmaz mı ya? Şu ayakkabı hoşuma gitti. İşte giymek için seksen dokuzdan elli dokuza düşmüş. Skechers. Bir deneyeceğim. Ayakkabıyı hiç beğenmedim. Şurada kano gördüm. İlgimi çekti. beş yüz elli dokuz dolar. Arkada var. altı yüz dolar. yedi yüz dolar şunlar. Wow. Şu üç yüz dolarmış mavi. Hiçbir şey bulamadım. Çıkış yapılıyor. Eve geldim şimdi. Ee, kıyma çıkarmıştım. Birazcık bunu soğanla ve katı yağla kavuracağım. İçli köfte yapmayı planlıyorum. Ama yarın. Sadece içini bugün hazırlayacağım. Yarın da e, köftemi yapacağım. Şimdi aşağıya indim. Şurayı çok güzel bir şekilde düzenledim. Şöyle darman duman olmuştu. Bu bizim merdiven altı bir yer ve depo gibi. Ee, şu su solu şimdi süpüreceğim. Burayı bitireyim. Ondan sonra da bakalım daha neler yapabilirim. Birazcık temizlik şimdi. Bunu birçok kere göstermiştim size. Belki yeni izleyenler varsa onlar için bu merkezi bir e, süpürge vakumum sistemi. Bütün evde böyle şeyleri var. Şu şekilde duvarda. Buraya takıyorsunuz ve toz e, şeyi de rezervuarı da garajda belli bir zaman sonra doluyor. Sinyal veriyor, boşaltıyorsunuz. Çok temiz, çok sağlıklı. Çünkü e, hiçbir şekilde içeriye toz bırakmıyor. Aldığını buradan direkt götürüyor yani. Bunu genel temizlikte kullanıyorum. E, Dyson'ı da günlük günlük temizliklerimde. Odaya geçtim. Ee, Arjin'in arkadaşları kalmıştı. Onun için bütün nevresimleri yıkadım. Nevresimi taktım. Şimdi örtüsü yıkanıyor. O yüzden e, şimdi burayı süpüreyim. Ondan sonra örtüyü kurutmaya atarım. Ondan sonra da örterim yatağı inşallah. Her taraf kıl içinde. Kızlar kalınca ev böyle oluyor yani. Hep kıl.
Odayı bitirdim. Şimdi şu aparatı taktım, şu başlığı. Bu da halı için. Ee, şimdi hemen şuradaki halıları süpüreceğim. Çok güçlü, acayip çekiyor. Anlatamam size. Yatak örtüsü de yıkandı. Kurutmadan hemen kuruttum. Şimdi bunu da sereyim güzelce. Ondan sonra bu odayı yerlerini silip çıkıyorum bu odadan. Evet, odayı sildim. Nefes nefese kaldım. Bu şekilde temiz sandalyeyi yerine koyacağım. Şu kitaplar seçilecek. Ee, şimdi banyoyu sileceğim. Öncesinde paspaslarını atmıştım makineye. Şimdi onları da kurutmaya alayım. Zaten ben silip de yerler kuruyana kadar bunlar da kurur. Ondan sonra bunları da sereriz. Arkadaşlar, dün şu makinenin şuralarını temizledim. Bakın. Şuralar bayağı kötüydü yani. Anlatamam size. Biraz çamaşır suyu, biraz cif, böyle süngerli buraları, şurada da şurayı da bayağı bir temizledim. Ee, çok kötü olmuştu gerçekten. Ben izinde olduğum için Güven pek ilgilenememiş. Bayağı berbat ama şimdi bakın tertemiz oldu. Ama mahvoldum yani. Neyle temizleneceğini de bilemediğim için şey yaptım. Ee, işte çamaşır suyuyla falan yapmaya çalıştım. Sonra bir tur makine şeyleri var burada. Göstereyim size. Ee, şunlar washing machine e, cleaner. Böyle toz makinenin içine döküyorsunuz ve normal bir çalışma yapıyorsunuz. Çalıştırıyorsunuz. Ondan sonra makine temizleniyor. Bir tur onu yaptım. Temiz olmadı. Çünkü bayağı bir söktüm oradaki kirleri. Ardından da normal şuraya çamaşır suyu koydum. Deterjan koydum. Yumuşum, şey, yumuşatıcı koymadım pardon. E, bir tur da öyle çalıştırdım. Ondan sonra tertemiz oldu gerçekten bakın. E, bu konuda fikri olan nasıl temizliyor, soda falan duydum, bu baking e, powder soda. Nasıl temizliyorsunuz arkadaşlar? Lütfen bunu biliyorsanız bana yazın. Çok ihtiyacım var. Çok da sevinirim yani.
İşlerimi bitirdim. Kendimi su kenarında buldum. Ee, şu an saat yediyi falan gösteriyor. Ee, bayağı yoruldum bugün, uğraştım. Ee, canım sıkıldı. Akşam yemeğini falan yedik. Dedim gideyim su kenarında biraz oturayım. Şöyle bir tane de kendime Pepsi aldım. Böyle burada oturuyorum. Eve çok yakın zaten burası. Ee, artık videomu kapatacağım arkadaşlar. Böyle sanki dolu dolu bir e, vlog oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Güneş de çok güzel görünüyor. Battı batacak. Şöyle o gün zaten burada başlamıştım videomu hatırlarsanız. Yine buraya geldim, dedim burada bitireyim. Ee, öyle arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ee, yorumlarınızı bekliyorum. Umarım ee, bir dahaki videoda görüşürüz diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın.
Hey, darling,
Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.
can I tell you what's been on my mind? Sick and tired of the nine to five in the city life. Hey, darling, we could get out of town. See the beautiful world around, wanna see it now. Pack our bags and get in that car. Leave a little note and we'll drive real far.